Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Simge. Umarım keyfiniz yerindedir, umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle yine bir bitenler videosu paylaşacağım. Son bitenler videomuzun üzerinden bir buçuk iki ay geçti. Hem yine bayağı bir ürün biriktirdim, hem de bu sefer biraz farklı ürünler var. Ve yine o ürünlerin yanı sıra yapısı bozulan, artık vedalaşmam gereken yine bir sürü ürün var. Bunları da sizinle paylaşmak istedim, yorumlamak istedim sizin için. Videoya geçmeden önce videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın. Ayrıca beni Instagram hesabımdan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Evet, ilk olarak her bitenler videosunda olduğu gibi size dolu sepetimi göstereceğim. Ee, bir bu sepet kadar daha ürün var kenarda. Hepsiyle alakalı yorumlarımı paylaşacağım size ve güncel fiyatlarını da söylemeye çalışacağım her zamanki gibi. Ama bu sefer diyorum ki her zaman gördüğünüz ürünlerle başlamayayım. Daha önce e, aldığımı bildiğiniz ve kullandığımı bildiğiniz yeni biten ürünlerle başlayayım istiyorum ve ilk olarak da gözüme şöyle L'Oreal Elsev'in komple onarıcı yapılandırıcı maskesi çarptı. E, bunu BİM'e aktüel ürün olarak geldiğinde almıştık. Bunu diyorum nereden hatırlıyorum? Yakın zamanda size anlattığım gibi geliyor ama yakın zaman dediğimde yine bir üç, üç buçuk ayı vardır. Saç bakım videosunda sanırım anlatmıştım. Bu ürünün şu an güncel fiyatı bazı mağazalarda yetmiş lira, altmış lira civarında. Çok böyle uyguna bulamıyorsunuz. Yani indirimdeki hali sanki böyle bir yetmiş lira diye hatırlıyorum ben. Aktüel ürün olarak yirmi altı lira gibi bir fiyata aldığımı hatırlıyorum ve birkaç tane daha almadığım için çok pişmanım. Bu keratin maskesi yıpranmış saçlar için uygun bir maske. üç yüz mililitrelik bir üründü. Tabii ki ben çok uygun fiyattan aldım ama sanırım yetmiş lirayı da vereceğim bu ürün için. Çünkü ben bunu maske olarak kullanmıyorum. Normalde şöyle bir arkasından okuyayım. Her gün kullanılacak bir ürün değil diye ben biliyorum ama arkasında da aslında böyle bir şey yazmıyor. Ama bu ürün bir maske olarak geçiyor ve herhalde haftada iki kez, üç kez aslında kullanılması tavsiye ediliyor diye biliyorum. Ben bu ürünü duşta saç kremi olarak kullandım ve inanılmaz memnun kaldım. O kadar yumuşacık yaptı ki saçlarımı. Ve şu an yine BİM'den aktüel ürün olarak aldığım Urban Care'in makadamya yağlı saç kremini kullanıyorum. Hiç memnun kalmadım. Halbuki kokusu vesaire çok güzeldi ama hiç hiç memnun kalmadım. Ee, en kısa zamanda direkt gidip bundan alacağım. Bu tarz ürünlerin, bu tarz maskelerin hani saçta beş dakika tutulup yıkanan e, maskelerin çok böyle etkili olduğunu düşünmüyorum. O yüzden saç bakım kremi olarak kullanmak, yani saç kremi olarak kullanmak, duşta kullanmak bence çok daha iyi oluyor. O yüzden bu şekilde kullanıyorum. Eğer elinizde varsa ve e, beğenmediyseniz, etkisiz olduğunu düşünüyorsanız kesinlikle saç kremi olarak kullanın. E, çok daha memnun kalacağınızı düşünüyorum. Hemen yine elime gelen ürünlerle devam ediyorum. Yine BİM aktüel ürünleri Pure Korean markasının şöyle iki adet göz maskesini almıştım. E, bir tanesi hyaluronik asitli, bir tanesi de şöyle kolajenli bir maskeydi. İçlerinde birer tane vardı. Böyle kutulu bir ürün olduğu için birazcık şaşırmıştık o gün, hatırlarsınız. on liradan almıştım tanesini. Ben ikisini de beğendim. Bir daha BİM'lere geldiğinde açıkçası tekrar alırım. Biraz yapıları kuru ama iyi hissettiren maskelerdi bence. Yani bu tarz maskelerden böyle mucizevi sonuçlar E, beklenilmeyeceği için o anlık e, hissettirdiği şeye bakıyorum ben ve ben açıkçası beğendim maskeleri. Bana böyle e, çok kuru ve kötü gelmedi. Tekrar alırım. Yine bir BİM aktüel ürünü ile devam ediyorum. Bu sefer baya böyle BİM ürünümüz var mı acaba? Yok, çok da yokmuş. Şimdilik denk geldi. Yine hatırlarsınız bu N G'nin şöyle karpuzlu bir vücut losyonunu almıştım. Valla on beş lira mıydı acaba bunun fiyatı? Çok uygun bir fiyatı vardı. Bunlar e, Rebul'ün diye biliyorum. Rebul üretiyor. Aynen. Üretici firması Rebul. Çok çok az kaldı. Şimdiden size göstermek istedim çünkü birkaç sefer daha kullandıktan sonra bitecek. Bunu muhtemelen yedim yani. Bu kadar hızlı nasıl bitirdim bilmiyorum ama bayağı bir kullandım. Yapısını gerçekten çok beğendim. Kokusunu çok beğendim. İncecik bir yapısı var ve bundan sonra da böyle BİM'e aktüel ürün olarak gelirse açıkçası yine alırım ürünlerini. Ben çok beğendim. Gayet güzeldi. Hemen ardından da hiç kullanmadan atacağım bir ürüne geçiyorum. Elidor'un süper saç bakım maskesi. Bunu yani o kadar uzun zaman önce alıp dolapta unutmuşum ki. Geçen seneki videolarda belki yani hatırlamazsınız da nereden hatırlayacaksınız? Bir alışveriş videosunda birkaç tane alıp denemiştim. Sadece bunu dolapta unutmuşum ve bunun tarihi geçmiş. Yani saç bakım maskesi, hani tarih bilemedim önemli mi ama yani gerek yok diye düşünüyorum. Ben o zaman beş liradan almıştım. Şimdi bir fiyatına bakacağım ne kadar olduğunun. Ondan sonra da kullandığım diğer ürünleriyle alakalı yorumumu paylaşacağım. Hemen bir bakayım ama ne kadar olmuş. Evet, şu anki fiyatı Watsons'ta on yedi buçuk lira olarak görünüyor. E, Gratis'te yirmi dokuz buçuk lira olarak görünüyor. Hindistan cevizi yağı e, maskesiymiş bu. Ben bunun diğer çeşitlerini kullanmıştım. Anlık olarak e, güzel ama yani hani şundan benim için hiçbir farkı yok. Ben e, bu tarz şeyleri kullanıp çok etki göremediğimiz için çok da sevmiyorum açıkçası. O yüzden de artık böyle tek kullanımlık saç maskeleri çok fazla almıyorum. Ama yine hani böyle bir hoşluk olsun, kendimi o gün şımartmak istiyorum diyorsanız alabilirsiniz. Ama çok etkili ve güzel olduğunu düşünmüyorum ben bu tarz ürünlerin. Bunun dışında da hemen farklı bir ürüne geçiyorum. Ee, yine BİM aktüel ürünü Rituel de Beauté'nin kolajen göz çevresi maskesi. Bunlardan ben bayağı almıştım. Ee, hala bir paket daha var. O da bitmek üzere. Kaç lira hemen bir bakayım. Ee, en son on beş liradan aldık diye hatırlıyorum. Bu arada BİM'lere aktüel ürün olarak geliyor ama yetişemiyorsanız, bulamıyorsanız file marketler varsa file marketler düzenli olarak, yani standları var düzenli dediğim. Rituel de Beauté ürünlerini bulabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Ha valla Trendyol'da bile varmış. yirmi dört lira fiyatı. Bence yirmi dört liraya da alınabilir. İçerisinde otuz adet var. Çok büyük bir etkisi var mı? Tabii ki yok. Yani anlık olarak iyi hissettiriyor size ama buzdolabına koyduğunuzda bence çok güzel hissettiriyor. Yani şöyle buz gibi gayet güzel bir maske. Şöyle farklı neler var onları göstermek istiyorum size. Frudia. Frudia'nın lip balmını bitirdim. Şöyle inanılmaz az... Ay içinde dedim tüy mü var da yok. <laughs> İnanılmaz az kaldı. Onu da bitirdikten sonra atacağım ama videoya koymak istedim. Ben birazcık buna haksızlık yaptığımı düşünüyorum. E, alışveriş videosunda mı bahsetmiştim ya da farklı bir videoda mı hatırlamıyorum ama şu anki güncel fiyatı Yanlış görmediysem elli dört lira. Ee, şey demiştim hani yani lip balm bu kadar abartılacak bir şey yok demiştim. Evet, yine aynı şeyi söyleyeceğim. Abartılacak bir şey yok ama gece sürdüğünüzde yapısı zaten kalın bir e, yapıda ve birazcık daha böyle kalın sürüp yattığınızda sabah cidden e, dudaklarınız yumuşacık. Yani iyi bir ürün. <laughs> Haksızlık ettiğimi böyle minicik bir haksızlık etmiş olabilirim. Bence çok iyi bir ürün. İndirimdeyken bence bakabilirsiniz. Zaten paketleme olarak da çok çok tatlı. Bir de bunun farklı bir çeşidi gelmiş sanırım. Pembe kapaklı. Onu da mutlaka deneyeceğim. Gelelim nemlendiriciye. Bu sefer iki adet nemlendirici bitirdim ama bunları keseceğim ve şuralarındaki ürünleri kullanacağım. Birisi bir, birazcık daha dolu, birisi bomboş muhtemelen. Cosmed'in Day to Day nemlendiricileri. Bir önceki videoda muhtemelen bitirmemiştim, göstermemiştim diye hatırlıyorum size. İlk önce şunu bitirmiştim ama bu nemlendiricileri ben çok beğendim. Bunlardan bir tanesi bana marka gönderisi olarak geldi. Bir tanesini de hemen biter bitmez Watsons'tan ben kendim satın aldım. Bundan sonra da biliyorsunuz ki Simple'ın ben o likit nemlendiricisini normalde kullanıyorum ama buna da devam edeceğim çok büyük ihtimalle. Çünkü çok beğendim yapısını. Ben en son indirimde yüz liradan almıştım. Bir bakayım fiyatını da söyleyeyim size. yüz lira dedim ama doksandan almıştım. Şimdi hatırladım Watsons fiyatını görünce. Şu an fiyatları doksan lira. Watsons'larda ürünleri bulabilirsiniz. Ben çok beğendim. Normalde Cosmed'in yağlı ciltler için böyle daha mat etkili bir nemlendirici kremi var ama ben bunu da açıkçası çok hafif ve çok güzel buldum. Cosmed nemlendiricilerden sonra şöyle bir tane de Cosmed'in temizleyici köpüğünü bitirmiştim. Bunu şöyle bir arkasından okuyayım size. Hassas ve kızarıklığa meyilli ciltlerin günlük kullanımına uygun temizleyici köpük. Gerçekten böyle çok nazik bir temizleyici. Yani köpük olduğu için biraz fazla kurutmasını beklersiniz ama kesinlikle öyle değil. Çok güzel böyle hissettiriyor. Yani temiz hissettiriyor. Bunun dışında da ben e, kullandığım dönemde biliyorsunuz ki antibiyotik tedavisi görüyordum sivilcelerim için. Ve bununla birlikte kremler de kullanıyordum. O dönem için de çok uygun bir üründü. Hatta marka da bana o şekilde göndermişti. Yani akne tedavisindeyseniz ya da akneleriniz varsa, sivilceye meyilli bir cildiniz varsa kesinlikle bu e, Cosmed ürünlerini kullanabilirsiniz, bu seriyi. Çok güzel bir köpük temizleyiciydi. E, bunun da şöyle bir fiyatına baktım. yüz lira. Tam net fiyatını e, Trendyol'da göremedim. Şurada çıkmadı. Gitti gidiyor da mesela yüz altı liraymış. Trendyol'da da bu şekildeydi diye hatırlıyorum. Buna da bakabilirsiniz. Ben çok beğendim. CeraVe ile birlikte dönüşümlü olarak kullanmıştım. Bir tane de CeraVe bitirdim. Sonra tekrar CeraVe aldım ama e, açıkçası CeraVe bittikten sonra tekrar bunu kullanabilirim. Tekrar alabilirim diye düşünüyorum. Çok memnun kaldım çünkü. Bir tane de her zaman kullandığım temizleyicimden bitirdim. CeraVe'nin köpüren temizleyicisi. Normal ve yağlıya dönük ciltler için olanını ben biliyorsunuz ki kullanıyorum. Bunun yenisini aldım. dört yüz yetmiş üç mililitre. Evet, doğruymuş. iki yüz liraya aldım en son olarak. Ben bunu çok beğeniyorum. Eğer videolarımı yeni izliyorsanız, beni yeni takip etmeye başladıysanız, yağlı bir cildiniz varsa çok böyle gönül rahatlığıyla, hani bu kozmeti de tabii ki öneririm ama bundan kaç şişe bitirdiğimi bilmiyorum. Çok çok iyi bir ürün. Kesinlikle bunu da denemenizi tavsiye ederim.
Ve bayağı da bereketli, yani kolayca biten bir ürün de değil. Şöyle söyleyeyim, temizlerken hem cildinizi kurutmuyor, irite etmiyor, parlamayı arttırmıyor. Yani o sebum dengelemesini bence çok güzel yapıyor. Cildinizi güzel hissettiriyor. O yüzden buna bakabilirsiniz. Ve şöyle yine sepetime bir bakıyorum ama yanda iki ürün gördüm. Bunlarla ilgili konuşacağım. Şöyle bitmeyen ama yapısının bozulduğunu düşündüğüm iki ürünüm var. Şöyle Herbaderm'le başlayayım. Aslında bunun yapısında sanırım bir sıkıntı yok ama çok zaman geçti. Şöyle bir bakacağım. Yok, yapısında bir sıkıntı var tabii ki. Çünkü bayağı bir zaman geçti. Normal bu arada olması. Herbaderm'in salisilik asit böyle yüzde ikilik bir serumunu almıştım. Ben bunu bir seneyi geçmiştir tabii ki. Fidi metodu için almıştım. İlk önce bir fiyatını size söyleyeyim. Sonra yine yorumlarıma devam edeyim. Evet, fiyatı gayet uygunmuş. Trendyol'da yetmiş yedi buçuk lira. Ben şöyle bayağı bir kullandım bu ürünü. Şurasında. Şöyle görebilirsiniz. Şurada gerçi gölge yapıyor ama. Fidi metodu için de kullandım. Sivilcelerim için de böyle lokal olarak uyguladım. Kullandığım dönemde memnun olduğum bir üründü ama yerine böyle başka ürünler denedikçe çok etkili gelmedi bana. Ama Fidi metodu için memnun muydum? Memnundum. Eğer böyle uygun fiyatlı ve e, yani hafif bir e, ürün istiyorsanız bence hani cildime hiçbir zarar dokunmadı. Tabii ki asitlere alışık değilseniz tabii ki dikkat edin. Zaten şu an hani yaz dönemindeyiz. Çok da kullanmayın ama yani ne çok etkili diyebileceğim bir ürün ne de hiç beğenmedim diyebileceğim bir ürün. Benim için böyle e, bir daha almam ama kullandığım dönemde memnun muydum? Memnundum diyebileceğim bir ürün. Evet, en doğru yorumu bu şekilde yapabilirim. Ve yine bir daha almayacağım bir ürüne geçiyorum. Isana'nın bu Niacinamide serumu yüzde beşlik. Ben bunu ilk aldığımda memnundum. Yani bir daha almayacağım derken yine hani kötü olduğu için söylemiyorum açıkçası. İçerik olarak da çok bilmiyorum. Belki iyi değildir ama çok kokulu bir ürün. Yani içerisinde bayağı bir parfüm var. Yine yorumum şöyle olacak. Çok etkili bir ürün değil ama kullandığım zaman cildim güzel görünmüyor muydu? Güzel görünüyordu doğruyu söylemek gerekirse ama içerik olarak çok çok yani muhteşem olacağını düşünmüyorum açıkçası. Çok uygun fiyatlıydı çünkü. Buna da bir bakacağım şu an ne kadar olmuş diye. Evet, şu anda da altmış beş lira. Ben de elli liradan almıştım. Ve şimdi elime öyle iki ürün geldi ki bu ürünler beni çok üzüyor. Fiyatları beni çok üzüyor. İlk size bu ürünleri anlatmaya başladığımda e, ürünlerin böyle tane fiyatı yirmi yirmi beş liraydı. Şu an bir tanesi yetmiş lira, bir tanesi altmış lira diyebiliyorum ama bir bakacağım, ondan sonra size yine söyleyeceğim. Bir dakika, çok şaşırdım. E, fiyatlarını değiştirmiş olabileceklerini düşünüyorum. Çünkü ben bunları mağazada altmış yetmiş liraya gördüğüme eminim. Yanlış etiket okumadıysam ama aylardır mı yanlış etiket okuyorum? Hayır, sizlerden de öyle mesajlar almıştım. Şu an kirpik kürü Rossmann'da otuz dokuz buçuk lira olarak görünüyor. Şu küçük olan. E, büyüğü de farklı bir kapakla E, Overnight serum olarak geçiyor. Sanki bundan yok ama aynısı gibi bir yandan da. Bu da otuz dokuz buçuk lira olarak görünüyor. Ama ben yani yüzde yüz eminim ki altmış yetmiş liralara gördüm ben bu ürünü. Çünkü sizinle de konuştuk. Ama neyse, otuz dokuz lira iyi. Şimdi ilk olarak e, uzun zamandır anlatmadığım için bunları anlatmakla başlayayım. Videolarımın hepsini izlediyseniz bilirsiniz ki bir kirpik lifting faciası yaşadım. Bir tarafımı komple böyle mahvettim yani. Gerçekten mahvettim. Çok kötü oldu <laughs> kirpiklerim. Sonra onu böyle yağlarla toparlamaya başladım ama hani o kıvrıklık geçse de, çünkü böyle şeyle kısa olanla yapmıştım ve ok gibi böyle kirpiklerim yamuk yumuk gözüme batıyordu yani. Çok kötü olmuştu. Yağlarla onu birazcık düşürmüştüm. Daha sonra da ben bu ürünleri keşfettim ve kirpiklerimi böyle yeniden canlandırdı. İnanılmaz uzattı. Zaten o zamana yine tanık edenler hemen videolarda fark etmiştiniz. Rimellerle birlikte inanılmaz uzun duruyordu. Çok güzel, çok sağlıklı duruyordu kirpiklerim. Yalnız e, genelde herkes bir tanesini kullanıyor bu ürünlerin. Hani bir tanesini kullansak etkili olur mu diyenleriniz de var ama ben bu ürünü birlikte kullanıyorum. Çünkü kirpik kürü şu, değil mi? Serum bu değildi. Evet, kirpik kürü bu minik olan eyeliner fırçası şeklinde. Kirpik dibinize uyguluyorsunuz bunu. Sadece kirpik dibine. Diğeri de rimel fırçası gibi. Onu da komple kirpiklerinize uyguluyorsunuz. Ben bu ikisini birlikte uyguladığımda yani çok iyi bir etki aldım. Eğer bütçeniz varsa hani e, aslında şu an uyguna geliyor ya. seksen liraysa iki tanesi. Zaten kirpik ürünleri bayağı her şey gibi uçmuş durumda fiyatları. Bunun da fırçası bu şekilde. Kesinlikle alınabilir. Çok çok başarılı. Birazcık kullanın. Ne demek istediğimi zaten böyle gözünüzde göreceksiniz. Yanma yapmadı benim gözümde ama bir tık böyle hani irite edebilir mi diye düşünüyorum. Böyle bir, bir tık kokusu var gibi. Eğer gözünüz hassas değilse bence deneyin. Hassassa da bir tanesiyle başlayın derim. Ama çok memnun kalacağınızı düşünüyorum. Hatta denerseniz, o zaman deneyenler çok memnun kalmıştı. Yorumlarınızı bekliyorum gerçekten çünkü çok sevdiğim ürünler benim. Evet, yine yapısı bozulduğu için vedalaştığım bir ürüne geçiyorum. Bunu bir önceki videoda herhalde göstermemiştim ama e, favori ürünlerimde mi gösterdim? Yo, Instagram'da gösterdim size. Doğru, yeni çünkü krem allık almıştım. Bunu geçen sene almıştım ve çok severek çok fazla kullanmıştım. Size de çok övmüştüm kırk iki numarasını. Pastel'in krem allığı. Şu anda da fiyatları çok uygun. yirmi altı lira. Ben şöyle bayağı bir kullandım ama e, yani hem böyle toz falan olmuş, iyi de bakamamışım muhtemelen. Hem de yapısında birazcık değişiklik var. O yüzden maalesef bununla vedalaşıyorum. Pastel krem allıklarının da kalıcılıklarını ve duruşlarını çok beğeniyorum. Şu ara likit allıklarını beğenmemeye başladım ama krem allıklarını gerçekten çok beğendim. E, kırk ikiyi zaten seviyordum. Şimdi kırk biri kullanıyorum. Hatta şu an kırk bir var. Aslında simli ama çok simsim durmayan bir allık. Ben çok beğendim. Ona da bakabilirsiniz. Yine artık atmam gerekiyor. Her e, favori allık videosunda size gösteriyorum. Artık atmam lazım. iki bin on dokuzda falan almıştım bunu. Şu anki fiyatına hemen bir bakacağım. Doğrudur diye tahmin ediyorum. Watsons'ta yüz elli üç lira. iki bin on dokuzda otuz liraya almıştım. Birazcık <laughs> canımız acısın.
Şöyle göstereyim size. Şeftali renginde çok güzel bir allık. Benim beğendiğim ürünlerden bir tanesiydi ama şu an böyle daha uygun fiyatlara çok güzel allıklar var. Mesela Pastel'in bu krem allıklarını çok çok daha fazla beğendiğim için L'Oreal'in bir daha mesela allığını almadım. Ama kullandığım dönemde gerçekten favorim olan çok sevdiğim allıklardan bir tanesiydi. Bunu size geçen videoda göstermiştim. Bunun artık dibini sıyırmışım. Tekrar buraya utanmadan koymuşum. Bunu göstermeyeceğim artık. Missha'nın e, Juicy Pink allığı çok beğenmiştim biliyorsunuz. Bu sefer söz veriyorum kesinlikle atıyorum. Artık dibini sıyırmak da yok. Dibi kalmadı çünkü. Hemen yine diğer videoda gösterdiğim gibi o videoda da iki üç tane <laughs> bitirmiştim. Bu sefer de iki tane bitirdim. Lykd'ın asansörlü kaş kalemi. Ya ben bu kaş kalemini yiyorum. Çok çabuk bitiyor. Ee, asansörlü zaten hani yani şöyle göremeyeceksiniz de yapısını da. Çok kolayca bitiyor. Çok fazla boyuyorum kaşlarımı biliyorsunuz. Normalde böyle değil. Ben çok beğeniyorum ve farklı bir ürüne geçeyim hemen. Rimmel London'ın Match Perfection isimli şöyle bir kapatıcısı. Bu kapatıcı acaba hala satılıyor mu? Çünkü ben bunu çok uzun süre böyle sürekli alarak kullanıyordum. Yani o zaman tabii ki kanalım yoktu ve kullandığım tek kapatıcı buydu. En sonda bu kapatıcımı anneme vermiştim. Şimdi bir bakacağım. Çünkü yanlış bir şey söylemek istemiyorum. Yo, varmış. Watsons'ta yetmiş beş lira. Ben en son aldığım fiyatı söyleyeyim mi? Söylemeyeyim, üzülmeyelim. <laughs> Watsons'ta yetmiş beş liraymış. Benim sevdiğim kapatıcılardan bir tanesi. Hani şu an alıp kullandığım bir kapatıcı değil ama indirimde bulursam kesinlikle tekrar alabilirim yani. Hani birlikte tekrar deneyebiliriz diye düşünüyorum. Çünkü çok severek kullanıyordum. Şöyle yine sepetimden e, elime gelenlerle devam ediyorum. Celenes'in bir tane daha misel suyunu bitirdim. Yine en son dün mağazada gördüm. İndirimli fiyatı kırk üç lira. Ben bunu çok beğeniyorum. Bunu denedikten sonra da açıkçası başka bir misel su kullanamama hastalığına yakalandım. <laughs> Bunu da bana siz önermiştiniz. Şimdi başka bir şey kullanamıyorum. Sanki her şey yüzümü yakıyormuş gibi geliyor. O yüzden ben bunu çok beğendim. Yağlı ve karma ciltler için olanını. Bitirdiğim, dibini gördüğüm ve çok sevdiğim bir e, likit far göstereceğim size. Pastel'in bu e, likit farlarından iki yüz yirmi iki numara. Yine böyle ben dibini sıyırırım yani. Bir iki kez daha kullanırım da. Bakın dibi görünüyor. Bir kez çıkar çıkar. Vallahi çıkar ama alacağım bundan kesinlikle. Bu çok güzel bir likit far. Ben en son kaç liradan gördüm? Herhalde bir otuz yedi lirası var şu anda bu ürünün ama kesinlikle değer. Özellikle iki yüz yirmi iki numarasını alın. Ee, şu an mesela mezuniyetlerinizde kullanabilirsiniz. Atıyorum düğüne vesaire gidiyorsanız makyajlarınızda kullanabilirsiniz. Çok çok güzel duruyor. Bu arada mezuniyet makyajı da yapacağız en kısa zamanda. İnşallah mezuniyetler bitmeden yetiştiririm. Ve şöyle artık vedalaşacağım rimellere geçiyorum. Bu rimelin yenisini aldım. Çok sık kullanıyorum. Her gün bu rimeli kullanıyorum ve bitirdim. Lovely'nin Curling Pop Up, Pump Up e, mavi maskarası. otuz liralık bir maskara. Şu anda da zaten kirpiklerimde bu var. Benim fix makyajım bu. <laughs> Beni dışarıda böyle görebilirsiniz. Ve ben bu rimeli inanılmaz beğendim. Görmeyenler için ben Şöyle göstereyim size fırçasını. Bu aslında birazcık daha kullanılabilir ama kurudu biraz yapısı ve hani böyle ağırlaşmaya başladı. Belki içine biraz badem yağı koyabilirim. Bunu bir kenarda tutayım ben, değil mi? İçine badem yağı koyup belki bir iki kez daha kullanabilirim ama kullanamayacağım rimelleri şöyle size göstereyim. Ay bir şey dökülmüş gibi ama neyse sileriz. Beaulis'in Curl It rimeli. Bunların fiyatları bildiğim kadarıyla uçmuş durumda. O yüzden bir merak ettim. Bakacağım, size doğru fiyat söyleyeyim. Gratis'in mağazasında şu an Curl It altmış altı lira olarak görünüyor. Şöyle bir tıklayacağım çünkü indirimli bir fiyatı vardır diye düşünüyorum. altmış altı lira değildir bu rimel. Vallahi altmış altı lira. Yani altmış altı lira e, almam herhalde. Bir daha almam diye düşünüyorum. Kötü bir rimel miydi? Değildi. Ama yani altmış altı lira da vermem diye düşünüyorum. Bu da bayağı kurudu. Bu da bitti. Bunu da şöyle kenara koyuyorum. Onunla tamamen vedalaşıyorum. Bunun dışında da Lovely'nin Collagen Wear e, Volume maskarası var. Bu hala yirmi beş lira diye biliyorum. En son Lovely videosunda da size göstermiştim. Bu da artık yani pek bir etkisi, bir şey kalmadı. Ve yine çok eski maskaralarımdan bir tanesi. Bu Lykd'ın maskarası. Bayağı şöyle silinmiş ama tombik uçlu olan. E, otuz beş liraymış şu an. Trendyol'da bu otuz beş lira. Ben bu maskarayı çok beğenmiştim. Benim gibi böyle ıslak kirpikleri seviyorsanız, yani şey ıslak maskaraları seviyorsanız, çok böyle tel tel durmasın, e, yoğun kirpik görüntüsünü seviyorsanız çok güzel bir maskara. Göstereyim size şöyle. Bu arada saçım da yüzüme yapıştı. Bir dakika. Evet. Şöyle bir fırçası var. Topak topak görüntüsü var ama hani ayırabilirsiniz farklı bir fırçayla. Çok güzel uzatıyor ve çok güzel simsiyah dolgun kirpikleriniz oluyor. Benim sevdiğim maskaralardan bir tanesi. Ve şöyle bir Husk argan yağı bitirmişim yine. Bunu da bana yine siz önermiştiniz. Şu an indirimli fiyatı kırk üç lira diye hatırlıyorum. Ee, birazcık böyle şey olarak küçük, on sekiz mililitrelik bir ürün. Çabuk bitiyor ama kokusuyla, yapısıyla ve yani saçı böyle sağlıklı göstermesiyle bence fiyatına kesinlikle değiyor. Benim çok sevdiğim ürünlerden bir tanesi. Ve farklı bir saç ürününe geçiyorum ama farklı bir saç ürünü değil. Her <laughs> zamanki gibi Urban Care'in bir tane toniğini bitirdim. Bunu bu sefer biraz hızlı bitirdim. Çünkü ben genelde bu toniği sadece şuralara uyguluyordum. Hatta bir videoda da, çok eski bir videoda da şey demiştim. Ben hani bir iki fıs uyguluyorum, bu ürün bana yedi sekiz ay gidiyor demiştim. Bir kişi de demişti ki nasıl gider yani, hani iki ayda bir ben bitiriyorum ürünü demişti. Ben tüm saçıma sıkmıyordum dediğim gibi. Şimdi e, tüm saçıma uygulamaya başladım ve bitiyor dediğiniz gibi. O yüzden de böyle tekrar size göstermek istedim. Bence şu an, gerçi çok fazla da saç toniği kullanmadım. Çok iddialı konuşmamak lazım ama Isana'nınkini denemiştim. Urban Care'inki çok çok iyi bence. En son Gratis'in kasa arkasından yenisini E, kırk yedi liraya aldım. Çok çok iyi, çok başarılı. Ben her zaman söylüyorum, tekrar söyleyeyim. Benim buralarım çok fazla açıktı. Şu saçların sebebi bu toniktir. Yani öyle söyleyebilirim size. Bu arada yağlı bir saçınız varsa da kesinlikle ağırlık yapmıyor, yağlanma yapmıyor. Onu da söylemiş olayım. Evet, saçtan ve bilindik ürünlerden gitmişken tabii ki Revolution'ın bu salisilik asitli şampuanı olmazsa olmaz. Bu sefer videoda ne yok? Restorex yok. Ama bitirmedim. Ee, dediğim gibi, daha önce dediğim gibi daha doğrusu, ben Restorex'le bu Revolution'ı böyle e, dönüşümlü olarak kullanıyorum. Bayağı bir süredir Revolution'ın bu şampuanını kullanıyordum. Bir önceki videoda da bir dört beş paket galiba size göstermiştim. E, şimdi de aslında iki şişe bitirdim ama ikincisini koymamışım. Uzun süredir bunu kullandığım için bir tık etkisinin azaldığını gördüm. O yüzden bugün Revolution'da yıka- Revolution'da değil, Restorex'le yıkadım saçlarımı ve çok beğendim. Gerçekten birazcık bu diş macununu, şampuanı, işte sürekli kullanılan ürünleri değiştirmek gerekiyor bir noktada ki etkileri tamamen kaybolmasın. Benim şimdi bir şişem duruyor. Birazcık Restorex kullandıktan sonra tekrar buna geçeceğim. Ee, en son kaç liradan aldım bunu? Fiyatına bakayım. Şu an hatırlayamadım. Tamam, şu an Watsons'ta doksan liraymış. Ee, ben de galiba o civarlarda almıştım. Bereketsiz bir ürün olduğunu söyleyeceğim. Yani ben çok fazla <laughs> yıkanıyorum. Çok, yani her gün ben saçımı yıkıyorum. Normalde biliyorum hani e, çok yıkanmaması lazım aslında ama ben bu şekilde alışığım ve kendimi iyi hissediyorum. O yüzden de benim için çok bereketli olmuyor. iki yüz elli mililitrelik bir ürün. Yağlı saçlar için zaten direkt bence nokta atışı şampuanlardan bir tanesi. Şöyle bir bakıyorum. Şunu da koymuşum. Fondötenimin yine dibini gördüm. Çok çok azıcık var. Bir iki seferlik daha ben bunu kullanırım. İki seferden belki daha fazla kullanırım ama bir sonraki videoya koymam artık diye düşünüyorum. Yenisini almıştım. Ee, indirimler devam ederken bahsedeyim. Şöyle bir tane Estee Lauder Double Wear bitirdim. Onu tekrar göstereyim size. İndirimden de daha dün almıştım. Daha dün geldi daha doğrusu. dört yüz yetmiş lira indirimdeydi. Ee, onun haricinde bir de kupon indirimi vardı. Yani ihtiyacınız varsa bakın, maalesef daha fazla düşmüyor ve bence yağlı ciltler için, böyle bir tık sorunlu ciltler için en iyi fondötenlerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Bakabilirsiniz, öyle söyleyeyim. Son olarak da şöyle ne var diye bakıyorum ama şöyle sıvı sabunlar bitirmişim. Göstereyim mi size? Göstereyim. Şöyle iki tane Dove'un sıvı sabununu bitirdim. Bunları evde sadece ben kullanıyorum. Ee, bizimkiler hiç bunları sevmiyor. Yani onlar Dalan falan kullanıyorlar ama ben bunları seviyorum. Ee, indirimden alıyorum genelde. Böyle yirmi lira falanken alıyorum. Stokluyorum, kullanıyorum. İkisini de çok beğendim. Şimdi de pirinç e, özlüsü mü? Öyle bir şeylisini kullanıyorum. Şöyle göstereyim size. Bunlar da gayet güzel. Bunun dışında da duş jeli falan bitirmişim.
Aa, bir dakika bir dakika. Şöyle kağıt maskeler e, bitirdim ama bunlar Foreo'nun kağıt maskeleri. E, Foreo kullanıyorsanız ya da almayı düşünüyorsanız bence bunlardan da bahsetmem lazım diye düşünüyorum. Ben zaten bir Foreo videosu çekmiştim. Kesinlikle bir işbirliği videosu falan değildi. Sadece denemem için ürün bana gönderilmişti. Ben üründen çok memnun kaldım. Size de zaten bahsettim. Siz de cildimdeki farkı zaten gördünüz. Çünkü e, sivilce tedavim bittikten sonra başlamıştım ve çok böyle ekstra lekelerim konusunda özellikle faydası olduğunu düşünüyorum. Bununla birlikte de ben şöyle iki adet Foreo maskesi kullanıyordum. Bunlardan bir tanesi Matte Maniac isimli bir maske. Bir tanesi de böyle yeşil çay özlü bir maske diye hatırlıyorum. Evet, yeşil çaylı bir maske. Foreo kullanıyorsanız, cildiniz yağlıysa ya da almayı düşünüyorsanız, zaten ben bu L E D terapi olayından çok memnun kaldım. Size bahsetmiştim. Zaten belki daha önce de anlatmışımdır bilmiyorum ama cilt bakımında, yani burnumu yaptırmadan önce gittiğim cilt bakımlarında en sevdiğim e, terapi ve pandemiden önceki cilt bakımlarında, burun dışında onu da söyleyeyim. En sevdiğim bakım L E D terapi e, bakımıydı. Yani o e, cilt bakımından sonra bir L E D terapi uygulanıyor ya. Fakat burun ameliyatından sonra e, mesela gittiğim yerlerde şöyle kocaman bir maske şeklindeydi ve baskı yapıyordu yüzümüze. Çok böyle e, hoş gelmiyordu. Ya da işte şöyle e, HydraFacial cihazlarında galiba oluyor L E D terapi şeyleri, do, yanlış hatırlamıyorsam. E, estetisyen böyle tutuyor. Onda da hani böyle ne kadar etkili olabilir diye düşünüyordum. Hani insanız <laughs> sıkılıyor olabilir. Hani onu çok anlayamıyordum. Ama şimdi evde kendim uyguladığım için ve böyle güzel bir şekilde sabırlı sabırlı yaptığım için çok etkisini gördüğümü düşünüyorum. O yüzden şöyle maskeleri de göstermek istedim. Kullanmadıysanız, elinizde varsa ya da almayı düşünüyorsanız maskelerine bayıldım. Özellikle bu yeşil çay maskesine bayıldım. Şu an maskelerde Foreo'da galiba indirimde. Bakmanızı tavsiye ediyorum. Yani bütçeniz varsa gerçekten cildinize çok ciddi bir yatırım olduğunu düşünüyorum. Ben çok memnunum. Bunu da bir söylemek istedim. Geriye kalan ürünlerde duş jeli falan bitirmişim. Artık size onları göstermeyeyim. Normal her zaman gördüğünüz duş jelleri. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım güzel bir video olmuştur. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.